Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Benim Hollywood Hikayem, hikayemizin 2. sezon 4. bölümünü hep birlikte oynayacağız. Başlayalım. Her şey yıkıldığı zaman yeni bir umut için yer açılır. Hadi bakalım. Bölüm 4. Hayatı kayıyor. Çok iyi. 14 Şubat. Ve ben burada tek başımayım. Kıyamam. Son olanları düşününce çok yükseliyorsunuz. Her şey Steve yüzünden. Onunla konuşmam bile hataydı. Annem doğru diyormuş. Ex'ten next olmaz. Öyle bir şey düşünmedik ki biz zaten. Biraz daha yürüdükten sonra öfkenin yerine hasret bıraktı. Gino. Ne kadar aptalca oldu. Umarım beni affeder. Kalbiniz acı ve utanç dolu. Bu duygulardan kurtulmaya çalışınız. Benim bir suçum yok ki. Hep Steve yüzünden. Kendisi geldi. Ben bir şey yapmadım ki. Ama evi gösterdin. Ama işinizde bir yerde haksız olduğunuzu biliyordunuz. Yine de Gino'nun yerinde ben olsam ben de kıskançlık yapardım. Şimdi ise o neler düşünüyordur. Ben olsam evet kıskançlık yapardım da ayrılmazdım da yani. Ve onu sakinleştirmek için elimden hiçbir şey gelmiyor. Bir anda durup yukarı baktınız. Yıldızlar neredeyse görünmüyor. Etrafınızda karanlık, sessizlik ve yalnızlık sarmış. Şu an Gino'yu görmek o kadar çok isterdim ki ona sarılmak. Arasam mı acaba? Yok, sadece kavga ederiz. Aynen, sonuçta bugün sevgililer günü. Tabii ki bu. Ne arayacağım ya, kendisi bilir. Zaten çok öfkeli. Biraz kendine gelsin, yarın konuşuruz. Eminim her şey güzel olacak ve biz başaracağız. Eve mi dönsem? Kendi kendimi güzelce düşüneyim. Yok, dışarıda olmak daha iyi geliyor. Birkaç adım attıktan sonra bir gölge fark ettiniz. Gölge yaklaşıyor. Kim bu? Ne istiyorsunuz? Bunu söyleyelim. Böyle süreli seçeneklerde genelde çok okuyamıyorum. <laughs> Heyecanlanıyorum böyle. Yerinizden fırlayıp karanlığa kaçıyorsunuz. Yolu ayırmadan tüm hızla koşuyorsunuz. Gölgenin artık çok uzakta kaldığını varsayıp durdunuz. Of, kaçabildim. Yine de bu saatte tek başıma dolaşmasam iyi olur. Adım sesleri düşüncelerinizi böldü.
Sen düşürdün. Ah! Seni korkuttum mu? Özür dilerim. Sapık olduğunu düşündüm. Ya da katil. Yok, sadece insanlarla kargolarını ulaştırıyorum. Al bakalım. Aa, anahtarlarım. Teşekkürler. Nereye gidiyorsun? Bilmem. Öylesine dolaşıyorum. Tek başına korkmuyor musun Emma? İsmimi nereden biliyorsun? Salak. Sana kargo bırakmıştım ya. Hafızaya bak. Sadece seninki aşırı ağırdı. Ondan aklımda kaldı. Genç adamın biraz utandığını fark ettiniz. Yoksa başka bir şey mi vardı? Ne hissettiği anlaşılmıyordu. Senin ismin ne peki? Ron. İsmim Ron. Genç adam nazik olmaya çalışıyor ama yine yanında kendinizi çok huzursuz hissediyorsunuz. Sadece aşırı heyecanlandım. Beraber dolaşalım ister misin? Senden hiç hoşlanmadım ama neden? Ron, şu an yalnız kalmak istiyorum. Kusura bakma. Ama burası çok karanlık ve tehlikeli. Tek başına korkmuyor musun? Kahretsin, tabii ki korkuyorum. Ben seni geçirebilirdim. Biraz olabilir. <laughs> Ne dersin? Peki gidelim. Beni en yakın kafeye kadar bırak. Yoldaşınıza karşı bir türlü ısınamıyorsunuz. Ama onun sayesinde gece sokakları artık o kadar korkunç görünmüyor. Pek neşeli değilsin. Yani. Neden? Bir yabancıya ne anlatırsın? İlişkini, sinema işinizi. İlişkinizi diyelim. Kötü bir gün. Sevgilimden ayrıldım. Bu akşamı beraber geçirecektik. Ama gördüğün gibi tek başıma dolaşıyorum buralarda. Ama şimdi ben varım. İyi ki karşılaştık. Size tuhaf tuhaf baktı. Yani. Sen neden bugün yalnızsın? İlişki kurmaya çalıştım ama kızlar beni sevmiyor. Yazık. Ama içinizde bir yerde ona hiç acımıyorsunuz. Genç adam çok tuhaf duygular uyandırıyordu. Daha fazla iletişim kurman lazım bence. Bir bar bulalım. Orada birini tavlamaya çalış. Daha hızlı yürümeye başladınız ama Ron için bir sevgili adayı bulmak için değil. Daha aydınlık bir yere çıkmak için. Bir iki sokak yürüdükten sonra bir bar tabelası gördünüz. Leopold, Gino ile buraya gelecektik. Pahalı bir yere benziyor. Şimdi öğreniriz. Güvenliğe yaklaşıyorsunuz.
<laughs> Yine mi bu güvenlik? Onu hemen tanıdınız. Bilinçsiz bir şekilde David Tarino'nun partisine girerken kandırdığınız güvenlik görevlisinin ta kendisi. Ve o da bunu unutmadı. Sen. O gece sizi kandırdığım için çok özür dilerim. Aslında sen ben diye konuşmaya henüz başlamamıştık. Bunu söyleyelim, yazık. Kandırdık adamı. Çok utanıyorum. Sonrasında gece boyu uyuyamadım. Gerçekten çok çok üzgünüm. Peki, giriş için 20'lik ver geç. Cüzdanınızı çıkarıp para saymaya başlıyorsunuz. İşte biraz fazlası var. Manevi tazminat olarak. Artık girebilir miyim? Evet. Kapı kolunu tuttuğunuz an omzunuza ağır bir el değdi. Bekle. Evet, fazlasını verdik bir de yani. Ama parasını ödedim. Dress code, kıyafetin uygun değil. Saçmalık, kıyafetim ideal bir şekilde. Onu bu kulüp için aldım. Bugün kostümle parti var. Seni, paramı geri ver. Olmaz, bizde iade yapılmaz. Sizden üstün olduğu ve sizi kızdırdığı için çok memnun görünüyor. Yöneticin nerede? Tatilde. Ama kıyafet konusunda yardımcı olabilirim. Size birkaç peruk öneriyor. Peruk takarsan girmene izin veririm. Tamam. Kül kedisi. Yasmin. Ariel. Pamuk Prenses. Aslında bu da... Ama yok, vazgeçtim. Güzel değilmiş. Bunu almışız. Bu saç modeli aslında çok tatlı ama Emma'ya yakışmamış. <laughs> Bunu söyleyelim. Şimdi oldu mu? Oldu. Şarap denizinde boğulma da deniz kızı. Tam kulübe girecekken aklınıza Ron geliyor. Geliyor musun? Yok, orası çok kalabalıktır. Sen bilirsin. Kuryenin dışarıda kalmasına seviniyorsunuz. Aşırı tuhaf bir tipti. Parti tam gaz devam ediyormuş. Yalnız kimsenin üstünde kostüm yok. Dur tahmin edeyim. Ariel? Ay, çok zor olmasa gerek. Aynen, konsepte göre. Yalnız görüyorum ki konsepte göre giyinen bir tek benim. Umarım kostüm yarışması falan yaparlar. Ne diyorsun? Kostümlü parti, kıyafet konsepti. Ha, yalnız o dündü. Bugün normal bir parti var. Güvenliğin sizi kandırdığını anlıyorsunuz. Duygularınıza hakim olamıyorsunuz.
Vay aşağılık. Yavaş ol. Sana demiyorum. Güvenlik, aşağılık herif kandırdı beni. Bana zorla bu salak peruğu taktırdı. Bob mu? <laughs> Ondan böyle bir yaratıcılığı beklemezdim. Takma kafana, iç bir şeyler. Ateşli şat, şampanya, limonata. Bu olsun. Fondip yapıp vücudunuza yayılan sıcaklığı hissediyorsunuz. Vay, sertmiş. Herhalde. Ya, bir tane daha. Yere yıkılmaz mıyım? Bilmem ama olur da yıkılırsın, havada yakalarım söz. Ay, sen beni yakalama ya. Allah aşkına. Alkol sizi rahatlatıyor, üzüntünüzü unutturuyor. Bir tane içkiyi daha kabul ediyorsunuz. Komik misin? Beraber takılalım mı? Şu an ne yapıyoruz sence? Yabancı adam size bir kokteyl daha alıyor. Kısa bir süre içinde başınız dönmeye başlıyor. Nasılsın? Çok iyiyim. Yalnız sallanıyorum. Neredeyse düşüyordunuz ama yabancı adam sizi tuttu. Adamın yakınlığı ve sıcak davranması sizi rahatlattı, sakinleştirdi. Gözlerinizin içine bakıp o malum kıvılcımları yakaladınız. Ve düşündünüz, neden olmasın? Yakışıklıymışsın. Muhtemelen seninle sıkılmam. Ama senin gözlerin mi kör? Sıkıcı insanlardan nefret ederim. Ben her gece kulüpteyim. Göğsünü okşadınız. Öp beni. Kıza bak. <laughs> Adam dudaklarınıza uzanırken bir ses duyuluyor. Hey! Selam. Alex, bu ne tesadüf. Loki nasıl? Evde bekliyor. Güzel köpek, özlemişim onu. Konuşmanızı yabancı adam böldü. Arkadaşına tanıştırsana. Ha, okey, bu Alex araba yarışmacısı eğitmen. Bunu söyleyelim. Harika bir arabası var. Ha evet, kuşumu severim. Ama araba yarışmacısı sensin asıl. Aslında ben dublörüm, filmlerde oynuyorum. Vay be. Ben de. Anlamıştım zaten. Beni o aptal fotoğraf çekimine götürdüğünüz zaman. Ne enteresan kızlarsınız. Bir şeyler mi içsek? Üf. Alex adama küçümseyici bir bakış attı. Dostum, sen kendi başına iç. Bizi de baş başa bırak. Sağ ol, anlayış göstereceğini biliyordum. Alex adamın cevap vermesini beklemeden sizi kolunuzdan tutup kulübün başka kısmına götürdü.
Seni gördüğüme çok sevindim. Burası aşırı sıkıcı. Her yerde şu mutlu çiftler. <laughs> Aynı ben bu arada. <laughs> Ay evet, beni de sinir ediyorlar. Tüm erkekleri boykot edelim diyorum. Bana uyar. Yalnız ve bağımsız kızların nasıl kendi başına eğlenebildiklerini gösterelim onlara. Böyle bir teklifi dublör birinin teklif etmesi biraz ürkütücü. Neşeli müzik sesi kulüpteki herkesi canlandırdı. Bu arada çekimler var mı? Var. Danny DeVito'nun. Tanıyor musun? İyi, yaşlı sapık. Onu tanımıyorum ama hakkında çok kötü söylentiler var. Söylenti değil. Sana yazdı mı? Evet. Sana bir iki dövüş hareketi gösterebilirim. Kendini savunabilmen için. Merak ettim. Öğrensem birini hafiften bayıltmayı, soldan vurmayı. Ya bunu söyleyelim. Aslında bunu derdim de bu romantik puanı veriyor. Ay, yanlışlıkla bastım. Ki kavgaya gerek kalmasın demişti. Anladım. Güçsüz bir kız için güzel bir yöntem. Beni izle. Size iyice yaklaştı. Önce herifi mümkün olduğu kadar kendine yaklaştır. Teslim oluyormuşsun gibi. Merak etme, bir şey yapamaz. Çünkü o sırada şu noktaya bastıracaksın. Parmakları boynunuzu tuttu. Şuraya, erkeklerin Adem elması yerine. Çok hafif bastırdı ama siz ağrı hissettiniz. Çok rahatsız edici. Aynen. Bu hareket karşı tarafı hızlı bir şekilde etkisiz hale getirir. Güzel bir hareketmiş. Teşekkür ederim. Umarım kullanmak zorunda kalmam. Her şey olabilir. Tetikte olmak lazım. Neyse, kötü şeyleri konuşmayalım. Sonuçta partideyiz. Yerine dönüp sizi dans pistine götürdü. Vuhu! Boş dans pistlere bayılırım. İstediğin gibi kudurabilirsin. Öyle hareketler yapmaya başladı ki kendinizi bir okul balosunda öğrenci gibi hissettiniz. Ama eğlencenizi tanıdığınız biri böldü. Hey bebekler, biraz eğlenelim mi? Bugün sevgililer günü sonuçta. Sevgililer günü çoktan bitmiş. Ama biz hala buradayız. Öpüşelim mi? Git uyu sen. <laughs> Genç kadın adamı pistten kaba bir şekilde ittirerek çıkarıyor. Ne iğrenç adam. Öyle demiyordun ama. Gerizekalı. Ama adam çok kararlı. Barda sakin sakin kokteylini içen başka bir kıza yazılmaya başlamış bu sefer.
Dans edelim mi? Ben dans etmem. Hadi be, bu neyin tribi? Rahat bırak. Hoşuna gidecek, ver eline. Ve kızı kaba bir şekilde dirseğinden tutuyor. Defol dedim. Yo, dans edeceğiz. Gelsene. Kızın üstüne tüm ağırlığıyla yığılıp onu sandalyesine kaldırmaya çalışıyor. Hey, kokteylimi dökmüşsün. Güvenlik. Bağırmasana, sadece dans edeceğiz. Ve öpüşeceğiz. Salak. Onu sıkıca tutuyor. Kızın gözlerinde korku var. Pisliğe bak. Her zamanki olay. O yüzden sabaha kadar eğlenmeyi sevmem. Karışıp kızı kurtarmak tabii ki. Hey, rahat bırak onu. Emma yapma. Yok öyle bir şey. Kararlı bir şekilde ikiliye doğru yürüyorsunuz. Kızı rahat bırak. Bana mı dedin? Sen de mi dans etmek istiyorsun? Üçü bir arada yapabiliriz. Kimse küsmesin. Salak mı bu ya? Terli eli kalçanıza değdi. Çok kötü alkol kokan adam size iyice yaklaşıp göğüslerinize dikildi. Iiii, çok iğrenç. Kaçmayın diye sizi iyice sıkıştırıyor. Ve o zaman Alex'in size gösterdiği hareketi hatırlıyorsunuz. Son kez söylüyorum, defol. <laughs> Ne olacak ki, ağlayacak mısın? Daha kötü. Zarif bir şekilde parmaklarınızı kafasında, yanaklarında, boynunda gezdiriyorsunuz. İşte bu ya. Evet evet, ne kadar şefkatlisin. Gösteririm ben sana şefkati. O sırada şiddetli bir şekilde adamın adem elmasına bastırıyorsunuz. Adam hırlayıp sıçradı. Gözleri pörtledi. Rrrr, yeter. Rrr. Emin misin? Salça olacak mısın daha? Hayır. Elinizi çektiniz ve adam küfürle karışık öksürerek iki büklüm oldu. Dinlensin biraz. Teşekkür ederim. Sen olmasan ondan zor kurtulurdum. Alex geldi. Bakıyorum da dersine iyi alışmışsın. Yalnız bu herif şimdi kendine gelecek gibi geliyor bana. Ve çok sinirli olacak. En iyisi gidelim. Aynen. Buradaki müziği de beğenmemiştim. Kokteylim de bitmiş zaten. Leopold'den çıkarken gülerek olanları konuşuyorsunuz. Beni ondan kurtardığınız için teşekkür etmek istiyorum. Önemli değil. Yok yok, o adam beni çok korkuttu. Ne yapacağımı bilemedim. Sen olmasan beni taciz ederdi. Gece yarısı olmuş, çok yorgunsunuz. Ama eve gitmek de istemiyorsunuz. O yüzden öylece durup sadece yıldızları izliyorsunuz.
Bir an önce buradan gitmek istiyorum. Sana taksi çağıralım mı? Yo, daha takılacağım ben. Biraz yürüyüş yapmaya ne dersiniz? Olur. Leopold'u geride bırakıp şehrin gece sokaklarını dolaşıyorsunuz. Kızın ismi Samantha'ymış. Sinema menajeriymiş. Hollywood'un arka sokakları. Uzun zamandır buraya uğramamıştım. Demek oyuncularla iş bulmaya yardım ediyorsun. Yönetmenlere de gereken insanlar arasında iletişim kuruyorum. Ben olmasam... Anthony Wood'u tanıyor musun? Tabii ki. Onu kim tanımaz? Onunla tanışmak mı istiyorsun? Hayal ediyorum. Yalnız... Kısaca David ve Anthony durumunu anlattınız. Bir saniye arkadaşlar. Ay. Ya şu Torino, sana engel olmaya hakkı yok. Haha aptal, tabii ki var. Wood ile arkadaş onlar. Yani yapacak bir şey yok mu? Ancak David'den habersiz seni Wood ile tanıştırırsak. Kendini ona beğendirirsen hiçbir Torino sana rol vermene engel olamaz. Bu aralar ne yapıyorsun? Danny DeVito'nun mistik bir filmi. Senaryoyu henüz okumadım. Samantha öyle ani bir şekilde durdu ki neredeyse üstüne düşüyordunuz. Tanrım, Danny o evde çekim yapacaksa... Hangi evde neden korktun ki? Neden korktun ki? Hayalet görmüş gibisin. Hayaletleri sen görürsün artık. Eğer rolü kabul edersen. Ettim zaten, sorun ne? Ev, Danny çekim için kötü bir yer seçmiş. Bırak ya, ben öyle mistik şeylere inanmam şahsen. İnan bence. İsterseniz size o eski evin efsanesini anlatırım. Zevkle dinlerim. Bu efsanenin bilgisi ileride lazım olacak, dikkatli oku. Tamam. Bu evde çok vakit geçirmem gerekecek. Peki. Aslında sinemacılar o evde iş yapmamaya çalışır. Ama Danny'nin pek parası yok ve o sette gayet ucuz. Hatta bildiğim kadarıyla ücretsiz. Aynen. Yalnız orada korkunç şeyler oluyor. O ev yaşlı bir sihirbaza ait. Artık emekli oldu. Sürekli parti düzenliyordu. Özellikle şık partiler vermeyi severdi. Onun yerinde olsam ben de öyle yapardım. Samantha yol arkadaşına dik dik baktı. O sihirbazın bir kızı vardı. Çok tatlı, iyi kalpli bir kız. Her zamanki gibi. Lafımı kesmeyin artık. Alex ile ikiniz sus pus oldunuz. İşte bir gün deli bir parti sırasında bu kız ölmüş. O gün o ev lanetlenmiş. Biri oradaki hayaleti rahatsız ettiği her seferinde bir talihsizlik meydana geliyor.
O kız ne oldu peki? Nasıl öldü? Ne bileyim ben, ansiklopedi miyim ben? Tüyleriniz diken diken oldu. Ve biz o evde çekim yapacağız. Ben şunu anlamıyorum. Kendi evinde nasıl tesadüfen ölmüş olabilirsin? Onu zehirlediler mi acaba? İmkansız. Ev değişik mekanizmalarla doluymuş diyorlar. O yüzden sen Emma, dikkatli ol. Tüyleriniz daha çok diken diken oldu. Neyse, konuyu değiştirelim. Aynen. Emma, hayaletlerden korkuyor musun? Yo, onlara inanmıyorum. Alex de tuhaf tuhaf baktı ama bir şey söylemedi. Bir süre sessizce yürüyorsunuz. Düşüncelerinize dalıp kızları geride bıraktınız. Onları beklemek için durduğunuzda evin arkasından bir gölge çıkıp korkunç bir sesle inledi. Sarıl bana, üşüyorum. Gel bana insan. Aa! Deli gibi çığlık atarak koşmaya başladınız. Yardım edin hayalet. Ama o sırada birilerinin güldüğünü duydunuz ve durdunuz. Ha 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 ha. Çok komik. Seni bir ses alayım. Sen miydin? Tabii ki hayaletler gerçek değil. Ay ölüyorum gülmekten. Kızlar, korku konusunu kapatsak mı? Konuyu kapattınız ve onun yerine sinema sektöründe olan ilginç olayları konuşmaya başladınız. Hava aydınlanmaya ve evlerin çatıları pembeleşmeye başladığı zaman yeni arkadaşlarınızı evinize çaya davet ettiniz. İşte evim. Ne olmuş burada? Evin duvarları is içindeydi. Girişin önünde ise bir sürü polis vardı. Bir kadın polis sizi görünce yanınıza geldi. Merhaba, burada mı yaşıyorsunuz? Evet. 5. dairede yaşayanı tanıyor musunuz? O benim. Çok üzgünüm efendim. Ama eviniz yanmış. Duyguları açığa çıkarmak, kendine hakim olmak. Bunu söyleyelim. Nasıl oldu? Henüz bilmiyoruz, araştırıyoruz. Ama eşyalarım. Hepsi delil olarak kullanılacak. İşimiz bittiği zaman sağlam kalan eşyaları istediğiniz adrese göndeririz. Ve kadın kalan polislerin yanına gitti. Kesin o salak adam yaptı. Ne adresi? Gidecek yerim bile yok. Bir süre bende kalabilirsin. Ben de sana bir iki kıyafet veririm. Teşekkür ederim kızlar. İlk şoku henüz atlatamadınız. Korkunç bir düşünce aklınıza geldi. Loki nerede? Polislere koştunuz.
Buraya giremezsiniz, araştırma yapılıyor. Köpeğim içerideydi. Köpeğimi gördünüz mü? Şu mu? Parmağıyla korkmuş Kile Loki'yi işaret etti. Oy kıyamam ben sana. Ona mama vermeye çalıştık ama yanaşmıyor. Herhalde köpek şokta. Gel bana şekerim. Köpek ezik ve korku dolu bakış atıyor. Ama yaklaştığınız an hırlamaya başladı. Hey, ne oluyor sana? Benim. Çok korkmuş. Onu beslemeyi dene. Neyle? Üf, neyle olabilir? Ne polislerin ne sizin ne de arkadaşlarınızın yiyecek bir şey yok. Marketler de kapalı. Yemek siparişi ver. Ne? Köpek için yemek. Pizza, sushi. Ne sever o? Başka seçeneğim kalmadı galiba. Loki'nin yanınızda kalıp kalmaması sizin yemek seçiminize bağlı. Tamam. 24 saat açık yemek servisini arıyorsunuz. Dana steak, lahanalı sushi, havuç salatası, salam parçaları. Tabii ki de en iyisini yesin. Bence Loki bunu sever. Yemek çok hızlı geldi. Sabır dolu ve plastik tabağa hazır bir şekilde Loki'ye yaklaşıyorsunuz. Sana lezzetli bir şeyler getirdim. Yemeği yere koyup uzaklaşıyorsunuz. Köpek yavaş yavaş tedbirli bir şekilde tabağa yaklaşıyor. Ay kıyamam ben sana. Burnunu yemeğe uzatıyor. Et kokusu hoşuna gidiyor belli. Köpek yemeği dikkatli bir şekilde yaladı. Sonra tekrar ve tekrar. Ardından dişlerini getirdi. Güzel yavrum. Köpek yemeğini yerden dikkatlice, dikkatlice yanına yaklaşıyorsunuz. Elinizi ensesine koyup şefkatle okşuyorsunuz. Ya yerim ben senin gözlerini ya. Çok tatlı. Loki sonsuza dek sizinle kalıyor. Tamam. Tatlış, hayatta olduğun için çok mutluyum. Köpeğiniz size daha birçok kez yardım eder ve sizi daha çok şaşırtır. Tamam. Artık senden asla kaçmaz. Loki'ye sarılıp evinizin yanmış pencerelerine bakıyorsunuz. Ve orada neler olur diye soruyorsunuz kendinize. Evet. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.